Kardeşlerim, bakın bir dershaneler meselesi çıktı, hatırlayın. Niye rahatsız oldular? Çünkü orada yılda bir milyar dolarlık rant vardı. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz? Sakın ha bu dershanelere yavrularınızı göndermeyin. Göndermeyin. Devletin okullarına gönderin. Başka yere de göndermeyin. Çünkü bunların hepsi sülük gibi emiyorlar. Ve hafta sonlarında bundan böyle anneler, babalar arzu etmeleri halinde biz okullarımızda çocuklarımızda takviye dersini vereceğiz. Takviye dersini vereceğiz. Ve oradan yavrularımız yarışa girsin. Özel okullarda bile para alıyorlar. Özel okullarda para alındıktan sonra yine gidiyor dershaneye. Bu ne biçim iştir ya? Hem özel okula para, hem dershaneye para. Hep para, money, money, money. Hep bu. Ya benim Anadolu'daki Ayşe bacım önümü kesiyor, diyor ki ahırdan davıramı sattım. Davarı sattım, oraya verdim. Çocuk gene üniversiteye giremedi diyor. E bunlar vaka. Bakıyorsun öbür tarafta Fatma bacım diyor ki bileziklerimi verdim, sattım. Gönderdim gene giremedi diyor. Yani sanki dershaneye girenler yüzde yüz üniversiteye mi giriyor? Var mı böyle bir şey? Yok.